Merhaba cupcake'lerim. Bugün bunları açıyorum. Hangisini açayım yorumlara yazın. Şimdi şu an e, şey yapacağım. Sayı, e, sayış yapacağım. Sayıyorum. Ne sayabilirim acaba? Hemen sayıyorum. İçinden sayacağım bu arada. Kalmış. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Arkadaşlar bu çıktı. Gerçekten bilerek saymadım. Bir kedi vermiş saydım. Hemen bunu açıyorum ve bunu açıyorum. Şimdi bir dakika. Arkadaşlar açtım şu anda arkasını. Komple açmadım ama. Şu an açıyorum komple. Tek elimle açtığım için biraz uzun sürebilir. Şu an çevirdim. Şöyle düz tutayım. Siz de daha rahat görürsünüz hem. Arkadaşlar. Bu ne, bir dakika bakayım. Aa, ne olduğunu anlayamadım şu an. Dişleri herhalde cadının. Bu dili herhalde. Arkadaşlar o böyle parmak çıkmış. Hemen takacağım bunu şu anda. Arkadaşlar bir dakika takıyorum. Heh. Ters takmışım ya. <laughs> Neyse. Aa, çok güzel. Şu an şu şekilde. Buna bir de oje takacağız. Şöyle oje. Sizce hangisini yazayım? Bunları da yorumlara yazın. Ben şu en alttakini takmayı düşünüyorum. Üstteki çünkü sade biraz. Bakın. Yani bu kadar uzun tırnaklar istiyorsanız yorumlara yazın. Tamam. Şimdi bir sonraki videoda bunu açacağım. Hadi görüşürüz.